Bakış programına hoş geldiniz. Bugün DASK Koordinatörü Sayın Erdal Turgut canlı yayın konuğumuz. Kendisi Ankara'da DASK'ın Olağanüstü Yönetim Merkezi'nde e, uzaktan yapacağız dolayısıyla yayını ama canlı olarak yapacağız. E, sorularınız var. Sorularınızı ilettiniz. Muhtemelen yayın sırasındaki gelmeye başladı. Yayın sırasında da sorularınız olacaktır. E, süremiz el verdiğince hepsini ileteceğiz. E, bir iki, bir iki küçük istirhamım var sizlerden. Birincisi, WhatsApp'tan yazdığınız soruları bir seferde yazarsanız hemen okuyup hemen iletebilirim. Hem benim hem sizin işinizi kolaylaştırmış oluruz bu vesileyle. Bir takım sorular zaten üç aşağı beş yukarı aynı. Biz bunları bir potaya koyduk. Tek bir soru haline getirdik. Kişi bazlı değil, konu bazlı. Bunu da yayında Erdal Bey'e soracağım. Bunun dışında gelişmeler var. Ee, yani DASK'ın bu hasar ödemeleriyle ilgili hemen hemen her gün bir takım uygulamaları devreye sokuyorlar. E, uygulamaları da var. Bunları da paylaşacağız ki bunlar zaten sizin de sorularınıza bir anlamda cevaptır. Bize ulaşacağınız numaraları arkadaşlar canlı yayın esnasında paylaşacaklar. Sorularınızı buradan iletebilirsiniz efendim. Dediğim gibi DASK Koordinatörü Sayın Turgut canlı yayın konumuz. Bakış başlıyor. Evet efendim, DASK Koordinatörü Sayın Erdal Turgut canlı yayın konuğumuz. Sayın Turgut hoş geldiniz.
Hoş buldum Noyan Bey, kolay gelsin.
Şimdi sağ olun, size de kolay gelsin. Asıl size kolay gelsin daha çok zaten. Şimdi sorular çok ama sorulara geçmeden önce biz zaten sizle de telefonla konuştuk nasıl bir yol izleyelim diye. Önce bir iki tane soruyu peşi sıra ileteyim size. Bir, şu ana kadar ne kadar hasar ihbarı aldınız ve ne kadar ödediniz? Her zaman yapıyoruz. Bunu bir cebinize koyun. İkincisi, yeni gelişmeler var. Bu hasar ödemeleriyle ilgili artık E-Devlet'ten de takip edilecek. Hemen arkasından da onu getirin. Ben sizi bölmeyeyim. Ankara'dasınız çünkü. O arada da ben izleyicilerden gelen sorulara bakayım. Buyurun.
Ee, teşekkürler Noyan Bey. Şimdi e, bugün itibariyle dört yüz kırk bine ulaştık. E, tahminlerimiz doğrultusunda çok hızla e, artıyor e, hasar ihbarları. E, biz bunlara karşılık on bir buçuk milyara ulaştık ödemede de. E, bizim ödemelerimiz de daha hızlı artıyor. Yani e, çok daha hızlı e, ödemeleri tamamlamaya uğraşıyoruz. E, dediğiniz gibi e, yeni, yenilikler her gün var DASK'ta. E, çünkü e, çok hızlıca özellikle bu ayın içinde Sonuna kadar belki biz DASK ödemelerini bütün vatandaşlarımıza ulaştırmayı hedeflemiştik baştan beri ve bu hedefimiz doğrultusunda hızlıca gidiyoruz. E-Devlet'te de bir hizmet açtık. E-Devlet'ten e, sigortalılarımız zaten hasarların ödenip ödenmediğini görebiliyordu eskiden. Şimdi oradan tekrar bir e, S M S üretme modülü var. E, Kendilerine e, daha önceden programlarda bahsettiğimiz gibi muhtelif sebeplerden dolayı e, S M S e, ulaştıramadığımız sigortalılarımız oradan E-Devlet'ten e, kendi S M S'lerini oluşturarak e, sigortalı hasarlarını e, tazmin edebiliyorlar.
Anladım. Peki. Şimdi e, e, Erdal Bey, bu e, yetmiş iki saat konusuna bir açıklık getirelim. Bir, e, hemen hemen soruların nereden bakarsanız yüzde kırkı e, yetmiş iki saat içinde biz bu ödemeyi almadık. İşte DASK yetmiş iki saat diyor. Herkes yetmiş iki saatte ödenir, ödenir diyor. Bu yetmiş iki saat konusu bir kafa karışıklığı yarattı. Zannediliyor ki e, depremzede müracaat ettiği andan itibaren yetmiş iki saat sonra hasar alacak. Şimdi biraz buna da bir açıklık getirirsek, nedir bu süreç, nasıl işleyecek, bu yetmiş iki saat nereden itibaren başlıyor? Onu bir paylaşırsanız herhalde bir yüzde otuz, yüzde kırk sorunun cevabını bu vesileyle vermiş oluruz gibi geliyor bana. Buyurun.
E, Noyan Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. E, yetmiş iki saat mevzusunu biz e, hafif hasarlar için e, uyguladık. Hafif hasarlarda e, sigortalılarımıza e, birkaç tane alandan bize evrak temin edip e, onun akabinde de bizim yetmiş iki saat içinde ödememiz şeklinde işliyor süreç. Aslında demin dediğiniz gibi sigortalarımız böyle zannediyor dediğiniz doğru aslında. Gerçekten öyle. Bize üç tane e, evrak var burada istediğimiz. O evrakı doğru olarak sisteme yüklemiş sigortalarımızın ödemeleri yetmiş iki saat içinde yapılıyor. Bunlar neydi Noyan Bey? Bir tanesi e, tapu belgesi, bir tanesi e, E-Devlet'ten de alınabilecek Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hafif hasar olduğuna dair tespiti, e, diğeri de sigortalarımızın kimliğiydi. E, bunu yetmiş iki saatte nasıl yetiştirebiliyoruz? Aslında ondan biraz bahsedersem daha iyi olacak.
Buyurun, buyurun.
Biz e, bunu e, normal şartlarda bizim çalışanlarımız ya da sistemlerimiz bu e, evrakı topluyordu. Biz orada sigortalarımızla bir ortakla, ortaklaşa çalışmaya gittik açıkçası. Onlar bu evrakı temin edip bize gönderdiğinde süreç hemen başlayabiliyor ve biz yetmiş iki saat içinde ödemesini yapıyoruz. Çok istisna durumlarda sarkmalar var. E, asıl sarkmalar neden kaynaklanıyor? Bize e, iletilen evrak e, istediğimiz evrak olmayabiliyor. Yüzde altmışlara varan e, oranda böyle evrak var. E, Ya tapu belgesi normal değil, ya tapuyla e, sigortalarımızın e, kimlikleri farklı. Yani e, ev başkasının üzerine, sigortaları bir başka yerden geliyor. Dolayısıyla biz o eksik evrakı tamamlamak için call center'daki e, temsilcilerimiz sigortalarımıza dönüp tekrar bu evrakı tamamlamaya çalışıyor. E, Maalesef o yetmiş iki saat süre e, geçişleri bundan kaynaklanıyor.
Şimdi tabii e, <clears throat> bir taraftan şunu da söylemekte fayda var. E, hem bunu izleyiciler için de söylüyorum, sorunun daha dışında bir konu olarak. E, aslında bugüne kadar ciddi bir... Ne kadar ödediniz dediniz Erdal Bey toplam şu ana kadar?
on, on bir buçuk milyar.
Milyar T L ödenmiş. E, bunların içinde tamamıyla yıkık olanlar var ve aynı zamanda hafif hasarlılar var.
Her, her türlü hasar e, var içinde e, Noyan Bey.
Evet, şimdi dolayısıyla hani DASK işte yetmiş iki saat oldu ödenmiyor, ağır hasarlı eksper geldi ödenmiyor gibi değil, rakam ortada. Ee, şimdi bir de sizin e, kredili konutlarda bir elli bin T L'ye kadar olan bir ödememiz var. Onu da altını çizelim çünkü orada da bir, orada da bize gelen şikayetler var.
Evet.
Buyurun.
E, kredili konutlar biraz sıkıntı oldu gerçekten. Aslında şöyle söyleyeyim, bankalarımız e, çok sağ olsunlar bu ödemelere ilk başladığımız günde Bankalar Birliği ile hemen e, iletişime geçtik. Kendileri e, çok güzel bir yaklaşımda bulundular. E, hafif hasar diye tabir ettiğimiz elli bin liraya kadar olan hasarları doğrudan sigortalarımıza e, ödeme konusunda bize muvaffakat verdiler. Neden bankalar bu muvaffakatı veriyor? Aslında onu da söylemek lazım. Yönetmelik gereği eğer bir konutta kredi var ve üzerinde ipotek varsa biz ya da herhangi bir sigorta şirketi fark etmez. Öncelikle bu ipotek sahibine, yani borcu veren sigortalarımıza kuruma başvurmak zorunda. Biz de kendilerine başvurup onların muvaffakatıyla ancak sigortalarımıza ödeme yapabiliyorduk normal şartlarda. Burada biz bunu bireysel olarak her sigortalarımız için aramamalarını rica ettik. elli bin liraya kadar olan tazminatlarda evin tadilat için kullanılacağını söyleyerek e, sağ olsunlar onlardan muvaffakat aldık. Bu ne demek? Aslında sigortalılarımızın hasarı elli bin liraya kadar hafif hasarlıysa bankadaki e, süren borçlarına mahsup edilmeden doğrudan sigortalılarımıza ödenecek demek. Yani sigortalılarımız normal şartlarda herhangi bir hasar gibi, herhangi bir diğer hasar gibi diyeyim, sigorta şeysiz, e, kredisiz hasar gibi doğrudan Vakıfbank şubelerinden bir tanesinden tahsil ediyorlar. Burada da süreç şöyle işliyor. Biz hasar onaylandıktan sonra sigortalarımızın cep telefonlarına bir S M S gönderiyoruz. Burada da maalesef bazı aksamalar oluyor S M S konusunda. Çünkü sigorta yapılırken sigortalarımızın doğru telefonları sigorta poliçesinde yer almayabiliyor. Dolayısıyla biz orada da çok zorla, böyle bütün şartları zorlayarak sigortalarımıza ulaşmaya çalıştık. Açıkçası bütün üç tane G S M şirketiyle anlaşma yaptık ve bölgedeki bütün sigortalılara tekrar tekrar S M S gönderiyoruz ki sigortalıların parasının yattığının haberini alsınlar diye. Bu S M S ile şifresini alan sigortalarımız doğrudan banka şubesine gidip ziraat şey Vakıfbank şubelerinden ödemelerini alabiliyorlar. Diyelim ki elli bin liranın üzerinde ve kredili bir şeyleri var, poliçeleri var. Dolayısıyla elli bin liranın üzerindeki e, kredili ödemeleri biz e, yönetmelik gereği bankaya yapmak durumundayız. Bankalarımızda e, bu elli bin liranın üzerindeki e, ödemelerden e, kredi alacaklarını mahsup ederek e, hala üzerinde kalan bir tutar varsa bunu sigortalılarımıza ödüyorlar. Burada aksamalar olduğunu öğrendik. Özellikle bazı şubelerimizde, şubelerimizin konudan haberdar olmadıklarını öğrendik. Bankalar Birliği ile tekrar bağlantı kurduk. Onlara tekrar bir yazı gönderdik. Sağ olsunlar, onlar gerekli tedbirleri aldılar bu bir iki gün içinde. Bu cephede de inşallah ödemeler hızlanacaktır. Tekrar hatırlatmış olayım. Bank eğer kredi varsa ve elli bin liranın üzerindeyse sigortalılarımızın hesaplarına yatmıyor doğrudan ödeme. Banka şubelerimizin, daha doğrusu bankalarımızın merkezinde tanımlanan bir ana hesaba yatıyor. Bankalarına, kredi bankalarına başvurduklarında sigortalılarımız kendi adlarına orada dediğim gibi krediden mahsup edilme işlemi yapıldıktan sonra kalan tutar kendilerine iade ediliyor.
Peki. Ee, şimdi Erdal Bey, bir de şu konuya açıklık getirelim. Ee, Birçok kişi, yazanların büyük bir çoğunluğu bize S M S gelmiyor diyor. Burada da bir problem var anlaşıldığı kadarıyla. Niye S M S gelmiyor? Yani muhtemelen bir gerekçesi vardır da e, onu çözdünüz mü? Çözecek misiniz? S M S gelmese bile ne yapar depremzede vatandaş? Onu da anlatın da bilelim.
Evet. Noyan Bey, gerçekten bu depremin bize gösterdiği en büyük sorunlardan bir tanesi bu oldu. Bir tanesi metrekare, düşük metrekareler, bir tanesi de e, S M S problemi. Şimdi aslında o kadar basit iki konu ki e, burada inanılmaz mağduriyetler yarattı. Bunlardan bir tanesi e, poliçe düzenlenirken demin de bahsettim, e, poliçeye doğru telefon numarası maalesef girilmediği durumlar var ve bir hayli fazla. Burada banka şubelerimiz, ya kimseyi suçlamak istemiyorum ama gerçekten bundan çok ciddi dersler çıkarmak lazım. Banka şubelerimiz kendi şube numaralarını girmişler, kolaylık olsun diye. E, acentelerimiz kendi numaralarını girmişler. E, diğer birçok alanda bazen sigortalarımız e, numaralarını vermekten imtina etmişler. Ama biz hasarı ödeyeceğimizi bu telefonlar aracılığıyla sigortalarımıza duyurabiliyoruz. Hasar ödenmiş, mesela örnek vereyim size, on bir buçuk milyar hasar ödendi. E, demin bahsettiğim gibi Noyan Bey, bankada bekliyor şu anda, yedi milyara yakını ancak tahsil edildi. Üzerinde üç buçuk dört milyara, dört milyardan fazla bir para var. Hala sigortalarımızı bekliyor. Biz onlara bu haberi ulaştırabilmek için e, inanın üç tane G S M operatörümüzle anlaşma yaptık. O bölgede e, kendilerinin te-, cep telefonlarına, yani sistemde kayıtlı olan, bizim sistemimizde kayıtlı olanlar hatalı olduğu için e, G S M operatör, operatörlerinin sisteminde kayıtlı olanlara, çünkü K V K K, K V K K gereği bize vermiyorlar.
Onlara iletilmesi üzerine anlaşma yaptık. Şimdi oradan iletiyoruz, kendilerine uyarıyoruz. Hatta dediğim gibi demin E-Devletlerine, mesaj kutularına mesajlarını bıraktık ve orada dedik ki E-Devletlerinizi kontrol edin ve oradan bakın. Ya Noyan Bey, inanın bölgedeki bütün kaymakamlıklara yazı yazdık tek tek. Sizlere başvuranlara, bölgede resmi dairelere gidenlere lütfen hatırlatın, E-Devlet'ten kontrol etsinler, bankalarına, hesaplarına paraları yattı, almıyorlar, mağduriyet yaşıyorlar diye her cepheden uğraşıyoruz. Hani bundan sonrası için ders olsun. İnşallah doğru girilir bu numaralarda, biz de vatandaşımız da böyle mağduriyetler yaşamazlar.
Tamam, biz bu, inşallah bundan sonrasını bundan sonra düşünelim de şu asıl mevcut olan sorunları çözelim. Ee, asıl asıl olay o.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bankaya gittiğinde biz tabii bunu söylüyoruz. Bankaya gidin, T C kimlik numarasıyla paranız orada, S M S gelmemiş olabilir diyoruz. Ama bankada şöyle diyormuş. E, diyormuş ki S M S'i görmem lazım, ödeyemem. Bu doğruluk payı var mı?
E,
Varsa bankayla konuşmanızı ben sizden rica edeyim.
Banka e, doğru söylüyor. Şeyde özellikle Vakıfbank şubelerinde S M S'i görmesi gerekiyor. Ama şimdi demin programın başında da bahsettik ya, E-Devlet'te e, tekrar S M S alabileceği bir alan yaptık biz. Sigortalarımız E-Devlet'e girdiğinde, D A S K yazdığında üç tane alan çıkacak. O alanlardan bir tanesi de e, hasar ödeme kontrolü ve S M S e, üretme modülü. Dolayısıyla orada hasarını ödediği zaten yazacak ve S M S al dediğinde tekrar S M S'ini alarak e, şeyde, S M S derken bu arada bir şifredir bu, ödemenin doğru kişiye yapıldığının belgelenmesi açısından o yüzden e, gerekiyor ve artık bunu e, bizim inisiyatifimiz dışında sigortalımız istediği zaman kendisi de E-Devlet üzerinden alabiliyor oldu. Dolayısıyla hani bankanın bu durumda şey söylese bile o anda hemen üretilerek tekrar S M S'le hasarını alabilecek sigortalılarımız.
Ee, ne kadar süre var bilmiyorum, arkadaşlar söylerler şimdi. Ha, daha varmış, peki. Şimdi gelen sorulara yine bakıyorum. Bir kısmı eksper neredeyse kırk gün oldu gelmedi diyor. Kimisi on beş gün önce gelmedi diyor. Kimisi geldi, baktı, gitti, bir daha bulamadık eksperi, hiçbir cevap alamadık diyor. Erdal Bey, hangi durumlarda eksper devreye girecek? Hangi durumlarda girmesine gerek yok? Ve vatandaşımız ne yapacak?
Evet. E, Noyan Bey, aslında e, çoğu dosya için eksperi hiç aramıyoruz bile. Dediğimiz gibi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın listelerinden tam hasarlar, pertler ve ağır hasarların hepsini e, ödüyoruz. E, biz yani evrakını tamamlayabildiğimizi diyelim, e, tamamlayamadığımızı da. Çünkü e, şöyle durumlar var Noyan Bey. E, sigortalı Allah korusun vefat etmiş, e, çok sayıda orada şey var, mağdur var ve çok sayıda Hayatını kaybetmiş insan var. Onların e, miras e, kağıtları, e, onların e, bize tapularını ibraz etmeleri çok e, zor oluyor bazen. Dolayısıyla buralarda gecikmeler olabiliyor. E, ama e, eksperleri biz aslında e, sigortalarımızın ödemelerinden memnun kalmadıkları durumda ve ısrarla eksper istedikleri durumlarda yönlendiriyoruz diyebiliriz. Çünkü diğerlerinin çoğunda eksper bile beklemeden biz e, açıkladığımız oranlarda ödeme yapıyoruz. Hatta size söylemiştik, e, ağır hasarlarda, yıkılmış ve yıkılacak hasarlarda yüz, yüzde yüz olan sigorta bedelinin tamamını ödüyoruz. E, yarım şey yarım diyeyim, e, orta hasarlarda yüzde ellisini ödüyoruz. E, hatta e, Murat Kurum Bakanımız açıkladı, orta hasarları tam hasara çevireceğiz diye hatırlarsanız. E, o resmi olarak da gerçekleştikçe biz o diğer yüzde elli farkı da ödüyoruz. E, sigortalarımıza tam hasara e, ibla ediyoruz. Hafif hasarlarda da yüzde on beş ödüyoruz ama e, bunu samimiyetle söyleyebilirim. Özellikle e, tapudaki metresi doğru girilmiş poliçelerde yüzde on beş e, hafif hasarlarda gayet yeterli. Ama bölgede şöyle sorunlar yaşamaya başladık. E, yüz elli iki yüz metre olan bir konut e, sigorta yapılırken otuz metre girilmiş. Dolayısıyla e, sigorta bedeli otuz metrenin karşılığı olduğu için yüzde on beş bu kocaman konutun hafif hasarını karşılamaya yetmiyor. İşte böyle durumlarda e, sigortalarımızı eksper yönlendiriyoruz e, onların ama e, ödeyebileceğimiz rakam da en fazla e, sigorta bedeli kadar. Orada da ciddi mağduriyetler yaşanıyor maalesef.
Şimdi bir tabii soru çok. Kapanışta bununla ilgili bir şey söyleyeceğim zaten izleyicilere. Deprem bölgesinde Vakıfbank şubeleri çok kalabalık. Ödemeleri kendi hesabımıza E F T yaptırmamızın bir yolu var mıdır?
E, Noyan Bey, zamanında böyle yapıyorduk. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık orada. Yanlış hesaplara gitti. Orada ikincil bir e, hata unsuru e, şeye çıkıyor. Bize iletilmesi, sonra bankaya gitmesiyle ilgili problemler yaşadık. Maalesef e, öyle bir imkan şu anda e, yok diyebilirim.
Peki Erdal Bey, şimdi bir, bir, bakıyorum ben yine, yani mesela bir, bir, bir izleyicimiz var. Yayına girdiğimizden beri üst üste atıyor, mesaj atıyor ki işte bir ulaşmak için. Tamam ulaştık, diyor ki hiçbir şekilde biz DASK'a ulaşamıyoruz diyor. Ne e, bir muhatap bulabiliyoruz. Malatya'da iki tane evi varmış, tamamıyla yıkılmış, e, bitmiş, yani bizim hiçbir şeyimiz yok diyor. Ne S M S geliyor, ne muhatap bulabiliyoruz, ne karşımızda kimse var, hiçbir şey yapamıyoruz diyor. Burada bir problem var herhalde, mümkün değil değil mi?
Ya e, Noyan Bey, bunu aslında yani Kimseyi zan altında bırakmak istemiyoruz ama buna inanmamız da zor.
Sizin hatlarınız var herhalde.
Çünkü dört yüz kırk bin tane size söyledim ihbar aldık biz. dört yüz kırk bin tane ihbarı e, şeyden bölgeden aldık. E, maalesef şey bazı anlarda e, gerçekten e, call center'a, diğer alanlara e, belki yığılma olabiliyor ama bakın bizim e, web sitemizden bize başvurulabiliyor. Bizim e, info adresimizden bize başvurulabiliyor. E-Devlet üzerinden bize başvurulabiliyor. Alo yüz yirmi beşten başvurulabiliyor. Hatta sizin aracınıza da başvurulabiliyor. E, seyircimiz lütfen telefonunu bıraksın. Ben e, yayından sonra doğrudan e, aratacağım kendisini ve ilgileneceğim. Yani hakikaten e, çok büyük talihsizlik, şanssızlık olmuş diyeyim.
Onu söyleyeceğim, evet.
dört yüz kırk bin tane, yani her günde mesela yirmi beş otuz bin tane e, ihbar açtık biz bazı günlerde. Dolayısıyla hani gerçekten talihsizlik olmuş. Ama size bıraksınlar, öncekiler de olduğu gibi biz kesinlikle kendilerine dönüyoruz. Çözüme kadar da götürüyoruz Noyan Bey.
Son bir soru, kapatacağım ondan sonra. Ee, DASK param bankaya yatmış. Banka adı vermiyorum. Bunu sonra size iletirim. yirmi yedi Mart'ta daha yeni mürtehin olarak, daimi mürtehin olarak yattı. Banka ile kaç kere defadır görüşüyorum. Benim bankada herhangi bir kredim falan hiçbir şeyim yok ama banka paraya bloke koydu. Siz mi devreye gireceksiniz?
E, bu mümkün değil. E, hani zaten kredi yoksa biz başka bankaya göndermeyiz. Vakıfbank'a gider. E, onun adını da söyleyeyim açık açık. Bizim Vakıfbank'la anlaşmamız var.
Tamam.
Türkiye'nin bütün şubelerinden, Vakıfbank şubelerinden alınabiliyor. Orada belki bir hata olmuştur, kredili kaydı gelmiştir. Onu düzeltebiliriz rahatlıkla. Dediğiniz gibi iletirseniz hemen ilgilenelim onunla.
Peki. Erdal Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, hem cevapları verdiniz hem de bilgileri paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kapanışta ben bir iki şey söyleyeceğim.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Çok sağ olun, vesile oluyorsunuz. Dediğim gibi toplanan soruları alırsak da biz kendilerine dönelim.
Rica ederim. Vereceğim. Hepsini vereceğiz. Çok teşekkürler tekrardan. Size kolaylıklar diliyorum.
Kolay gelsin.
Efendim, e, cumartesi günü, yani bu sizden gelen talepler ve istekler üzerine cumartesi günü ekstra bir yayın yapacağız. DASK'la yine ve yine o sorularınızı alacağız. Sürede biraz uzun olacak. O zaman da sorularını cevaplayacağız. Hatta saatinde arkadaşlar söyleyebilirler bana. on iki yanılmıyorsam on ikide cumartesi günü. Şimdi bu, bu, şu an on ikide olacak cumartesi günü. Yani orada da sorularınızı cevaplayacağız. Yeniden de cevaplarız. Bize yolladığınız tüm bu soruların hepsini, hani diyorsunuz ki işte param yatmadı, şu, bunları özellikle sormamamın nedeni bunlar münferit olaylar. Biz bize yolladıklarınızın tüm bilgilerini DASK'a yayın bittikten sonra gönderiyoruz ve DASK da hemen bugünden itibaren sizlere ulaşıyor ve sorunu çözmek için devreye giriyor. Onun için özellikle bazı soruları sormadayım diyeyim. Yani bana gönül koymayın diye söylüyorum. Efendim, cumartesi günü DASK yayını yapacağız tekrar ama yarın bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.